Arkadaşlar cümleten herkese selamlar olsun. Casino Altay kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeniden programımızı açtık. Artık programla oynuyoruz dediğimiz gibi. Şimdi verilerimizi de girdik. Oyunumuzu da açtık. Tamam, her şey güzel abi. Program bize rakam verecek. Biz de oynayacağız. Bakalım otuz bin lira kasayla girdik arkadaşlar. Çok yüksekte gözüm yok. Yüksek ihtimallerde oynayalım. Şu an mesela sekiz ve otuz iki çevre demiş. yüzde elli demiş.
Bet.
Gelme ihtimali var. sekiz otuz iki. Ama yüzde elli, o yüzden girmedim. sekizin bir yanı geldi. sekiz otuz iki çevre demişti. sekizin bir yanı. Program canavar gibi. Güzel. Şimdi ne diyor? altı diyor, on yedi diyor, otuz dört diyor. Tamam. altıdan çevre alalım. Bir de on demiş.
This is number thirty.
ondan çevre alalım. altı ve on çevre alacağız.
Uh, third dozen thirty-one. My congratulations to the winners.
on bir boşta kaldı arada tek rakam.
Well done.
Onu da kapatalım.
Your next bets are welcome.
Kaşarlık yapıp oraya girmesin. Katla katla. Katlayayım mı lan bir kere daha? Katladık amına koyayım. Kasayı üçe böldük. Bu el yüzde yetmiş ihtimal demiş. Gelme olasılığı çok yüksek. altı, on yedi, otuz dört ve on demiş. altı, on yedi, otuz dört tekten vermiş.
Bets are closed. Good luck.
on çevre vermiş. Yani altı ve on çevre aldık. Dur. Dur, on yedi de olur. Güzel. altının iki yanı program tıkır tıkır işlemeye devam ediyor. Gayet güzel. altı yüz kırk T L var üstünde. Keşke kafa rakamları bir tık daha arttırsaydık. altı, on yedi, otuz dört ve onu olsun. Güzel. on üç K kârdayız bile.
seventeen black. This is all the numbers.
Rakam vermedi de ben tier geleceğini düşünüyorum.
I can predict your next bets based on newcomers
Onu şimdi de onu alacağım abi. Gel. Gel. Net tier gelir abi bu el. Bak on yedi otuz tier'den Orfalis'e kaçtıysa tekrardan tier gelir. Eminim burada vurma eli olsun. Hadi bakalım. Bizim programda Orfalan istemiş ama zannetmiyorum ya.
No more bets. Good luck.
Bir gelsin o zaman. Zaten yirmi demiş. Orfalins demiş. otuz dört dedim. otuz dörtte yokuz değil mi? Lan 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 yapma ya. Ananı sikeyim, en düşük pula girdi ya. Programın dediği oldu ya. Hay amına koyayım. Tier'den vurdu ya. Amını sikeyim.
Ladies and gentlemen, this is number four in the line section.
Dursan orada sekizde otuzda on birde ya. En kötü pula girdi ya. Zarar ettik. En kötü pula girdi. En kötü.
Sixteen players here, even losers.
Felaket zarar ettik. Vallahi öyle böyle değil.
My compliments to the winners. Well done, bet and time in action.
Kötü oldu bu. Aşırı kötü oldu.
Hi, newcomers.
Neyse, sağlık olsun abi. Can sıkmaya gerek yok. Hiç can sıkmaya gerek yok hem de. Kasa hala yirmi altı.
on yedi altı muhtemelen bir yerden sekip tekrardan şey yapabilir. Programa bakıyorum. Programda yirmi altı demiş, yirmi sekiz demiş. Güvenemedim.
Bets are closed.
Girmedim o yüzden.
Good luck.
yirmi altı yirmi sekiz güvenemedim abi. Tiyere kaçabilir. O yüzden girmedim. Lan amına koyayım yirmi altının bir yanı ya. Bak dörtte dört yaptı program. Güvenmiyoruz. Eşek gibi güvenmiyoruz yani var ya. dörtte dört yaptı ya. İki el bok yoluna kaçırdık. Vallahi iki el bok yoluna kaçırdık ya.
Well, this is blue from zero satisfaction.
Şimdi on yedi demiş, altı demiş. Tamam abi, bu el oynayacağım.
Zero green from zero sugar.
on yediden çevre alıyorum.
Congratulations. Your next bets are welcome.
otuz dörtten çevre alıyorum.
After this spin, it's going to be real cleaning procedure.
İkisinin ortası on yedi altı. Koyacağım ya buralara. yüzde seksen demiş. Gelme ihtimali çok çok yüksek. O yüzden on yediden çevre aldım. on yedi kafayı da bin iki yüz kırk lira yaptım. on yedi çevre bekliyorum. Bu el ihtimal çok yüksek vermiş. yüzde seksen demiş. Çok yüksek bir ihtimal. Gelme ihtimali çok yüksek.
Bets are closed. Good luck.
O yüzden on yedi çevre bekliyorum. on yedinin yanları olur. on yedi olur. Kafa olur. Dur. Nice. Geldi. Geldi. Güzel. iki de olur. Güzel. on yedinin iki yanı. Abi ben programın dediğini oynayayım. Ben kendi bildiğimi yapmayayım ya. Vallahi bende bir sıkıntı var. Altay eski Altay değil vallahi. Gerçi programı da ben yaptım ama gene benim düşüncelerime göre oynuyor.
Well, this is number three black.
Güzel. Olduk elli sekiz bin iki yüz.
My compliments to the winners.
Ne oldu? Dondu herhalde. Bu arada yirmi iki kafa gelecek şimdi. yirmi ikiye yüzde doksan ihtimal vermiş. Yüksek ihtimal de temizlikçi mi geldi? Tamam, bekleyelim. O sırada kısa bir duyuru geçeyim arkadaşlar. Oynadığım siteyi yorumlara sabitledim. Deneme bonusu isteyen siteler de aş-, aşağıya sabitliyorum arkadaşlar. Oynadığım siteler ve deneme bonusu veren siteler de yorumlara sabitledim. Bilginiz olsun. Bir de arkadaşlar program için bir tane de botumuz var. Bunun için eski videolardan da izleyebilirsiniz. Hem program ve hem bot için. Bir de kasa alımları için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Nokta yok, virgül yok. Direkt Casino Altay yazıp ulaşabilirsiniz. İsterseniz program temin edin, isterseniz verin programla video çekelim. Hiç fark etmez. Instagram Casino Altay, nokta yok, virgül yok. Bilginiz olsun. Sıfır gelmiş. Bak program çok iyi gitti abi. Ben sana söyleyeyim yani burada on yedi, on yediden aldık. altıdan alamadık. altı Orphanage dediği yer altı. Biz Orphanage oynamadık. Tier oynadık. yirmi altı demişti. Oradan da oynamadık. Oradan da kaçırdık. Gene on yedi çevre verdi. on yedinin iki yanından aldık. Kasa oldu elli sekiz bin. Şimdi de vuruş eli yapacağız. yirmi iki on sekiz demiş. İkisi de yan yana zaten. yirmi iki on sekiz. O yüzden yüklü gireceğim yirmi iki on sekize. Temizliğin bitmesini bekliyorum. Hatta olim bile girebiliriz. yüzde doksan ihtimal. Arkadaşlar bu normalde program yüzde seksen yüzde doksan ihtimalleri çok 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 zor açar. Gerçekten çok zor açar. Yani günde on tane anca açar. Şu an iyi denk getirdim. yirmi iki on sekize o yüzden bir tık abanmayı düşünüyorum. Yani en kötü bir kırk bin liralık bahis alsak, yüz yirmi koysak güzel olur.
Evet, yirmi iki on sekiz açmadı hala bahisi. To-, dondu burası amına koyayım. Temizlik de bitmedi galiba hala. sıfır iki yapabilir. Doğru, ben de oynasam yani yirmi dokuz oynardım, on sekiz oynardım.
Thank you. You too.
Mantıklı. Evet.
Um, ladies and gentlemen, thank you for your patience. We can continue the game.
sıfır iki altı
Your next bets are welcome. <clears throat> Excuse me.
dört niye basmıyor amına koyayım lan? Lan abi bu ne ya? Vallahi billahi basmadı ya. Yemin ederim basmadı ya. Bahisi kapattı bak. Hay senin ben amına koyayım. Dondu telefon ya. Bahisi kapattı. Oynayamadık. İnşallah gelmez. yirmi iki on sekiz yirmi dokuz falan gelirse vallahi üzülürüm ya.
No more bets.
Bahisi kapattı. Oynayamadık. Dur orada. Yap. Dur lan ana, ananı sikeyim ya. Tüh, Allah belanızı vermesin ya. Vallahi bahisi kapattı, oynayamadık ya. Lan kaçırdık ya. Ulan bağıra bağıra söyledim ya. yirmi iki on sekiz yirmi dokuz. Vallahi bağıra bağıra söyledim ya. Allah belanızı versin. Vuruş eliydi ya.
Well, this is number from first calling the lottery it's twenty-two black play and even result enjoy.
Kaçırdık. Şansımızı sikeyim. otuz üç ile on bir oynayacağım. Tier.
Your next.
Bizim programda yüzde otuz demiş, tier demiş. Biz de tier oynayalım. yüzde otuz düşük ihtimal. Genelde böyle yerleri oynamamak lazım ama tier'e gireceğim abi. otuz üç on bir. Kaçırdım yirmi ikiyi. Çok can sıkıcı ya. Gerçekten çok can sıkıcı. Üzüldüm yani. Bağıra bağıra bildiğimiz el gitti yani. Boşu boşuna gitti. Bok yoluna gitti.
Bets are closed.
Lan lan yapma ya. Çok kaçtı. Aynı yere attı pezevenk. dokuza girdi. Yokuz. Program yanıldı. yüzde otuz tier demişti. Yanıldı. Oo, oo şimdi abi bak.
Um, well, this is number from Oracle search.
Kafayı koyma eli gelmiş, tamam. Abi bak yüzde doksan beş ihtimal demiş.
It's number nine red and black. Congratulations to the winners. Well done. Your next bets will go
otuz demiş, üç demiş. üç ve otuza gördüğünüz gibi üç ve otuzdan çevre alarak all-in gireceğim. yüzde doksan beş çok yüksek bir ihtimal. Abi bu el oturur diye düşünüyorum. otuz ve üç. otuz ve üç. otuz ve üç. kırk bir bin liralık bahis aldık.
Thank you. Betting time is over.
yirmi ikiyi alamadığımız yüzde seksenlik ihtimali burada yüzde doksan beşlikten otuz ve üçe aldık. otuz ve üç kafa bekliyoruz. Manyak para var üzerlerinde. otuz veya üç. otuz, otuz, otuz nokta geldi abi. Daha ne olsun amına koyayım, yüzde doksan beş demiş. Budur ya. Vallahi budur ya. Bu arada iyi denk getirdim yüksek ihtimalleri. Normalde gerçekten çok zor açıyor. İyi denk getirdik. doksan üç bin. Biter abi oyun. Burada biter yani. otuz girdik. doksan beş bin lira.
This is number thirty, red fan buzzing for playing.
Tertemiz.
No congratulations to the winners.
Tertemiz. Buraya kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Your next bets are welcome.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Instagram'dan ulaşmayı unutmayın.